Serda on the beat.
Ellerini çek, evet artık benden uzak dur. Gelip geçici hevesler, git evinde düzen kur. Mutlu aile tabloları benden fazla ırak bu. Ne kadar umrumda sence söyle, ben onları unuttum. Bir düşünsen mi sence artık aynı mıyız sahiden? Oturduğum mahalleler çok uzaktı sahilden. On dördünde kardeşimiz sokak vurdu kalbinden. Yaşasaydı on sekizdi, bir haber yok katilden. Ne anlarsın pislikten, çıktık en dipten hiçlikten. Kimlikler yoktu küçükken, biz böyle gördük büyükten. Bizi sinirler tetikler, onlar fazla sempatikler. Bir kuruş etmeyenler, parayla eğlenenler. Sonunda hepsi birer birer uçtu gittiler. En iyisi buydu sanırım, çok basittiler. Yalan bütün cümleleri örtbas ettiler. Artık sade yalnız olmak hoşuma gider ya.
İçimde farklı kişilikler, olmam gereken yer. Duymazdan gelmek bir seçenek, hep sarsılır dengem. Süpürür siler aşk ardından tozlar uçar gider. Yapışır üstüne alışmak kurtulmaktan da beter. Yokuş olur yollar yukarıya çıkmak için yorgun. Şikayet edemem zaten bununla dolmuşum. Son kurşunu sakladım kendime, ıskalayıp durmuşum.
Kabus gibi dakikalar hastanede dolar. Bazen hayattan daha çok hayaller yorar. Başı belaya çok yakın ve göz altları mora. Arar sevdiği dostumun bize durumunu sorar. Dinle durur bir an saniyeler, çıkar belden silah. Susar sokak köpekleri, yuvaya veda eder kovan. Çıktı lastiklerden duman, sızdı gittiler aradan. Düştük yerlere ve yoktu elimizden tutan. Nasıl görünüyorum oradan bakınca? Fazla gerçek yetenek bak bu bok kanında. Tesbih elimde, çakım yanımda. Konuşmuyorum orospu çocuklarıyla, fakat her yanımdalar. Aldım sağlamından karar, artık sizi sadece görmeli uslu çocuklar. İçinde korku varken hala rahat olan modeller. Biz ise buradayız halen, kısaca yolun yanında ya.
Serda on the beat.